Sevgili yay burçları, yükselen burcu, güneş burcu yay olanlar. Bu videoda sizlere Nisan aylık burç yorumlarınızı paylaşıyor olacağım. Nisan ayında bir yeni ay, bir dolunay, bir de güneş tutulması yaşanacak. Yani ikinci bir yeni ay daha olacak. Ay genelinde diğer önemli gökyüzü görünümleriyle birlikte burcunuz nasıl etkiler alacak? Hadi dilerseniz vakit kaybetmeden detaylara şöyle bir bakalım. bir Nisan'da on bir derece Koç burcunda Merkür kavuşumlu bir yeni ay yaşanacak. Nisan ayına güzel bir giriş yapacaksınız. Siz sevgili e, yay burçları için beşinci ev alanlarınız bu yeni aydan etkilenecek. Yani mutlu olduğunuz, keyif aldığınız uğraşlarınız, size neşe veren e, konular, hobileriniz, sevdiklerinizle paylaşımlarınız, e, aşk, sevgi, flört veya duygusal ilişki hayatınız, çocuklarla ilgili gündemler, spekülatif yatırımlar, e, riskli yatırımlar, küçük küçük elde edebileceğiniz şans konuları, e, varsa eğer estetik veya sanatsal konularla ilgili gündemleriniz, bunlarla ilgili güzel başlangıçlar yaptıracaktır bu yeni ay. on bir derecede Koç burcunda demiştik. on iki derecede yani bir derece fark ile Alderamin sabit yıldızı da bu yeni aya etki edecek. Yani sağlam kararlar aldıracak size. Duygular coşacak, istekli olacaksınız, emin olarak karar alacaksınız. Sezgiler, hisler artmış olacak. Zaten beşinci eviniz aşk, flört, sevgi, emin olduğunuz bir aşka yelken açıyor olabilirsiniz. Evlilik teklifi ediyor olabilirsiniz. Yani kararlı siz bir başlangıç e, yapacaksınız veya size bir teklif gelmiş olabilir bir e, duygusal ilişkiyle ilgili, buna karar veriyor olabilirsiniz ya da çocuğunuz ile ilgili konuda ya da hobileriniz, bu hobilerinizden kazanca dönüştürmek adına beşinci evde alacağınız kararlar sizin Nisan ayına güzel bir giriş yaptığınızı gösteriyor bizlere. beş Nisan'a geldiğimizde ise yirmi iki derece Kova'da Mars ve Satürn'ün kavuşumunu görüyoruz. Bu kavuşumun etkilerini ise siz sevgili yaylar on ikinci ev alanlarınızda daha çok hissedebilirsiniz. Fedakarlık ettikleriniz ya da etmek zorunda olduklarınız, şifalanma ihtiyacı hissettikleriniz, korktuklarınızla baş etme durumlarınız, geçmiş ile yüzleşme, geçmişten ders alıp daha kendinizi güçlü hissetme durumları, karmik konular, kabullenmek zorunda olduğunuz, derinlere attığınız, eskiden yaşanmış, sizi üzen veya yıpratan konular, daha çok ruhsal sağlığınızı ilgilendiren konular, gizli düşmanlarınızın su yüzüne çıkma durumları, yani on ikinci ev derin konular, ruhsal konular, e, spiritüel konular, içinize attıklarınız, derinlerinizde sakladıklarınızı ifade eder. İşte buraların şifalanması adına uğraşlarınız, belki bir süredir kırgınlıklarınız, incindikleriniz var ama evren sizin bu konularda daha güçlenmenizi istiyor.
Daha ruhunuzu e, dingin tutmanızı istiyor. İşte biraz daha mücadele et. Biraz daha bu konularda sorumluluklarının bilincine var diyor evren. E, bu konularda belki biraz daha e, zorlanabilir, mücadele verebilirsiniz beş Nisan civarlarında. Çünkü yirmi iki derece e, kovada olacak demiştik. yirmi üç derecede ise bir derece farkla Sadal Suud sabit yıldızı da etki edebilir. Olumlu etkileri şansı, manevi gücü getirebilir. Diğer yandan olumsuz etkileriyle de dost ihanetini gösterebilir, nankörlüğü gösterebilir, gizli ilimler konularında güçlendirebilir, biraz kafa buralara yorulabilir, baba ile ilgili konular veya otorite gördüğünüz kişiyle ilgili sert tutumlar, katı ve sert tutumlara maruz kalabilirsiniz. Umuyoruz ki olumlu olan etkileri daha çok yaşanır. on iki Nisan'a geldiğimizde ise yirmi dört derece Balık burcunda Jüpiter ve Neptün kavuştuğunu görüyoruz. Bu ikilinin kavuşumu on üç senede bir olur. Yani Jüpiter-Neptün kavuşumları ilahi gücü, e, güzel etkileri getirir ama on üç senede bir olur. Aynı burçtaki kavuşumları ise yüz altmış altı yılda bir olur. Yani Balık burcundaki Jüpiter-Neptün kavuşumu daha önce bin sekiz yüz elli altı yılında gerçekleşmişti. E, sıvıları konuşuyor olabiliriz. Yani suları, yağmur, yağlar, derinler, denizler, petrol, yeraltı kaynaklarını konuşuyor olabiliriz. E, kuyuları konuşuyor olabiliriz. Savaşlar, barışları konuşuyor olabiliriz. İlahi güç, ilahi aşk gündemde olabilir. Hisler, sezgiler, inançlar, hayaller daha coşkulu yaşanıyor olabilir. on altı Nisan'da ise Terazi burcunun yirmi altı derecesinde bir dolunay yaşanacak. Siz sevgili yay burçları bunu on birinci ev konularınızdan daha çok etki alabilirsiniz, hissedebilirsiniz. Yani arkadaşlıklar, dostluklar, sosyal gruplar, sosyal çevreniz, sosyalleşme durumunuz, kan bağınızın olmadığı ama bir şekilde vakit geçirdiğiniz, keyif aldığınız kişileri ifade eder. Sosyal dernekler, kulüplere üye olma durumları, kaynaştığınız ekip arkadaşlarınız, reformlarınız, gelecek planlarınız, hedefleriniz, umutlarınız, kariyerden elde ettiğiniz gelirlerinizle ilgili gündemlerinizi ifade eder. Buralarda Terazi burcundaki dolunay dengeyi, adaleti getirecektir. E, kararlar alırken uzlaşılacak kararları getirecektir. Çünkü Arcturus sabit yıldızı bu dolunaya etki edebilir. Buradaki etkisi sabit yıldızın ruhsal ilahi kanallarınızı güçlü çalıştıracak e, veya başarıları, uzlaşmayı, barışı, güçlü etkileri getirebilir.
on birinci eviniz arkadaşlıklar, dostluklar demiştik. Buralarda yaşanmış olan kırgınlıklar, incinmeler, küslükler, kır-, dargınlıklar varsa uzlaşma etkisi, barış etkisiyle bu sabit yıldızın buralarda barış rüzgarları estirebilir, güzel etkiler getirebilir bu dolunay. Yani alınacak kararlar ve tamamlanmalar sizin lehinize olacak. yirmi yedi Nisan'da ise Venüs ve Neptün kavuşacak. Yine e, yeni bir aşka başlatabilir, yaşanılan aşktaki sorunları çözebilir, güzel etkileri olabilir, parasal, finansal güçleri getirebilir, romantizmi artmasına sebep olabilir, hedef, idealler, planlar, hayat planlarında güzel noktalara çekebilir. Dargınlar barışabilir, maneviyat artacaktır, ilahi aşkı hissedeceksiniz. E, bu kavuşumun etkisi güzel etkiler getirir. Rüyalar, sudan gelecek şifalar, sıvılarla ilgili güzel haberleri de almamıza sebep olabilir. otuz Nisan'da ise ayın son günü, yani Boğa burcunun on derecesinde Uranüsyen bir güneş tutulması yaşanacak. Güneş tutulmaları aslında bir yeni aydır. Yeni aylardan farkı ise yeni aylar yeni başlangıçlar yaparken minik bebek adımlarla attığımız başlangıçları ifade ederken güneş tutulmaları daha güçlü, kuvvetli, sağlam adımlar atarak yaptığımız, hayatlarımızda daha büyük etkiler bırakan, altı aya kadar da etkisi sürebilen başlangıçları ifade eder. Ee, siz sevgili yaylar için altıncı ev alanlarınızda yaşanacak bu güneş tutulmalarının etkileri, yani günlük yaşamınız, düzeniniz değişecek. Sağlığınız ile ilgili konularda sağlam adımlar atacaksınız, güçlü adımlar atacaksınız. Ee, belki bir süredir ertelediğiniz sağlık sorunlarıyla ilgili artık kökten çözümlere doğru ilerleyeceksiniz. Yani artık sürekli sürekli minik tedavilerle canınızın acımasıyla uğraşmayacak, bunu kökten çözecek e, konulara doğru yöneleceksiniz. Belki iş hayatınızda pürüzler var, bunlarla ilgili köklü çözümler getireceksiniz. Belki günlük yaşamınız sorunlu, problemli gidiyor, bununla ilgili artık sağlam bir adım atmak isteyeceksiniz. Yani Uranüsyen olduğu için de sürpriz, beklenmedik gelişmeler, oluşumlar da yaşanabilir. Yeni tohumlar atacaksınız aslında yepyeni başlangıçlar yaparken ve altı ay kadar etkisi sürecek. Huzur, sabır ön planda, maddi manevi güvence ön planda olacak sizin için. Sağlıkta da bu Nisan ayında daha çok e, bel ve boyun fıtıkları, safra kesesi, idrar yolu enfeksiyonu, el ayak bilekleri, tansiyon ile ilgili sorunlar, baş bölgesindeki alacağınız e, sıkıntılı durumlar, yani başa darbe olabilir, göz, kulak, burun e, hassaslaşabilir, takıntılı olma, anksiyete gibi ruhsal sıkıntılı durumlarda bu Nisan ayında yaşanabilecek sorunlardan olacak. Videoyu buraya kadar dinlediyseniz sevgili arkadaşlar, Sizlere desteğiniz, ilginiz için teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca kanalıma abone olup bildirim zillerini de açarsanız yeni videolarımdan yüklediğim zaman ilk siz haberdar olabilirsiniz. Danışmanlık almak isterseniz, yıldız haritanıza baktırmak isterseniz de bana ekrandaki iletişim numaralarından kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarda görüşebilmek dileğiyle mutlu, huzurlu, sağlıklı, keyifli bir Nisan ayı geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.